Masumiyetime ne oldu? Çırpınışlarımı görmezden gelişinle başladı her şey. Seneler önce gençliğimin hoyrat yıllarında, hayata toz pembe baktığım baharda, masumiyetim henüz yara almamışken, geri kalan ömrümün felaketinden habersiz yaşarken, parmak uçlarında asil gelişine aldandım. Ruhumu sardın, sarmaladın yalanlarınla. Yıldırım gibi çarptın, feleğimi şaşırdım. Yaktığın, kavurduğun yetmiyormuş gibi bir de rehin aldın kalbimi, bütün benliğimi.
Başımda bir bela, bu aralar ne dinlesem,
Vazgeçmen zor olmadı benden. Nasıl olsa benim gibi sevmemiştin.
mevzu sen.
Benim aşk sandığım senin için bir oyundan ibaretti. Sokağından geçerken gördüğün yeni açılmış bir dükkandan farksızdım senin için. Uzaktan gizemli ve cazip gelen, içerisi merak uyandıran, göz kamaştıran yeni bir mekandı. Narsist denecek kadar bencil tavırlarınla, karşı cins olan güvensizliğin, sapkınlığın kadar yıkıcıydı. Afrika'nın uçsuz bucaksız düzlüklerinde tuttuğun eli bırakacak kadar zalimdi. Kaleyi içten fethettikten sonra ihanetin derin acısıyla yaşarken canımdan bezdirdin beni. Arkanda bıraktığın enkaza aldırış etmeden bıraktığın yerden devam ettin başkalarıyla.
Sen dağıttın bak,
Ben ise aynı yerde çakılı kaldım yıllar boyunca.
topluyorum. Madem anlat biraz,
Ezberlediğim bir cümle oldu ihanetin.
sonunda mı her şey
Yaptıklarından sonra nasıl güvenebilirdim yeniden bir başkasına?
olmuyor o
İlk darbenle büyük hasar almıştı gönül evim.
Hoşça kal demek.
Tam, tam iyileştim derken ikizinle kesişti yollarımız. <laughs> Beterin beteri varmış derler. Kana doymadı senden sonra hayatıma girenler.
Kara bulutlar gökyüzümden eksik olmadı hiç. Güvensizlik peşimi bırakmadı. Yeri geldi dar yerlerde sıkıştım kaldım ve keşkelerim çoğaldıkça sürüklendim peşinden. Senden geriye kalanlar önüne çıkan her şeye tokmak gibi peş peşe yıkıcı darbeler indirdi. Açılışların her defasında umut doluydu. Kapanışların hep aynı hüsranlı sondu. Travmatik ruhumu hapsettin boş bir bedene. Bıraktığın yıkımları onarmak isterken biraz daha, biraz daha battın. Eserinle gurur duyabilirsin. Geride bir dağınık bıraktın. Bir Derin Akkurt şiiri.
Bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına. Onunla geçinemedim, kokunla baş edemedim. Hırkan ömrüme asılı hala.